Enes Bey merhabalar, nasılsınız?
Nasılsınız?
Evet.
Enes atla, kurban olayım atla.
Yanınızda hanımefendiler var. Şimdi telefona uzanmayın, hiç gerek yok bence şimdiden.
Hayırlı olsun mu diyelim Enes Bey?
<laughs> Enes atla atla.
Öyle diyelim. Kol kolaydınız daha demin de, merhabalar. İsmini öğrenebilir miyim en azından hanımefendilerin?
La atla da. Oğlum binsene şuna.
En azından.
Hayır, hanımefendi niye saklanıyor onu sorsaydık Enes Bey.
Yani kendisi
Kral dur, ağzıma soktun dur, saklanmıyor kimse, atla.
en azından ismi, merhabalar.
Yok yok, bir şey diyeceğim, arkadaş arkadaşa çıktık.
Ha evet, bize de
Ya,
Oğlum binsene şuna.
bu lazımdı zaten.
ya oğlum bir şey diyeceğim, bak bana bak, beni çek. Ya bana
Gel buradayız. Bu taraftayız.
Bir şey diyeceğim kral, çok araba var, kurban olayım. Atla da gidek hadi da.
Kral siktir git vallahi bir şey.
Hacı abi de el sallıyor.
Efendim, niye saklanıyorsunuz hanımefendi?
Saklanmak istiyor. Mesaj atıyor.